Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Esra, yanımda kızım Nil var. Bugün ne yapıyoruz Nil? Nil'in pembe balonu da burada. Tabii ki yüz bin kutlaması yapıyoruz.
Anne bastırma.
Korkuyor balonu patlayacak diye. Çünkü akşam bir tanesi patladı arkadaşlar. Şimdi bir güzelce süsleyeceğiz. Bu arada yüz bini geçtik tabii ki. Kocaman bir aile olduk. Arkadaş grubu olduk.
Arkadaşlar başka YouTuber'larla buluşacağız.
Evet. Şimdi süslemeye başlayacağız. Bunun için çok fazla bir şey almadık. yüz bin sayısı ve bin e, yazısı aldık. Şimdi bunları bir güzelce nereye yapacağımıza bir karar verelim.
Barbie evimin duvarını yapalım.
Televizyon olmaz. Sadece bir tane duvarımız boşta, diğerlerinin hepsinde sticker var. Evet, ilk önce oyuncağını çekelim ve oradaki duvarı süsleyelim. Buradaki duvarımıza yüz bin yazımızı yazacağız ama ilk önce Nil'in bu Barbie evini birazcık kenara çekmemiz lazım.
Dur bekle anneciğim, bekle bekle bunları kaldırayım.
Kaldırmana gerek yok. Onlar üstünde kalabilir. Kendimiz de üstünde. Hadi bakalım ittirelim evimizi.
Düşsün düşsün, hiç önemli değil.
Duvarımız boşaldı ve Nil buradaki arabanı da al, hemen yazıları alalım. Hadi bakalım yazılarımızı döküyoruz. Konfetimiz de düştü. İlk önce bir sayısı çift taraflı bant. Nil, makas getirmen gerekiyor. Nil, ne yapıyorsun sen oralarda ya?
Gel.
Yerimizi hemen
Şimdi ben size şarkı söyleyeceğim.
söyle bakalım.
Pembe, pembe, pembe diyelim pembe. Pembeyi severim pembe. Çok güzel bir pembeyim. Pembe şeker severim. Her şeyi pembe severim. Severim, severim.
Bence çok güzel bir şarkı.
Severim de severim. Ama pembeyi de sizi seviyorum.
Evet, sizi seviyoruz. Hemen buraya yüz, buraya yazalım, aşağıya da bini yazarız.
Şimdi böyle yapıştırıyorum. Böyle mi?
Yapıştır birazcık yukarıya, evet.
Şöyle.
Böyle iyi. Bence bu gayet güzel. Tamam. Şimdi diğerlerini al.
Çok fazla bastırmayalım, patlamasın.
Tamam, diğer sayıları da getir.
Al sıfır. Çok büyük oldu. Ee, bunu buraya nereye yapıştıracağız?
Hayır hayır, yanlarına yapıştıracağız.
İki tane.
Evet. Bekle, diğerini yapıştıralım. Yüzün yanına yapıştır bakalım. Bir sayısının yanına yani. Hadi. Sıfırlarımızı yapıştırıyoruz şu anda. Harika bir eğlence partisi başlıyor. YouTube kutlaması yüz bin abone. Hadi bakalım. Aferin sana. Nil, çok tatlı gözüküyorsun buradan. Sayımız da altın sarısı renginde, çok güzel parlak. Aferin sana Nil, çok güzel oldu.
Evet.
Şimdi bu şekilde devam edeceğiz hadi.
Deli loy, deli loy.
Destane hadi bakalım.
Şöyle biraz. Yamuk oldu.
Yamuk olsun, önemli değil. Biz de yamuk bir şekilde kutlarız. <laughs> Hadi bakalım. Son son harfimizi de yapıyoruz. Ondan sonra müziğimizi açıyoruz. Konfetimizi patlıyoruz ve pastamız gelecek arkadaşlar. Harika bir pasta yaptırdık.
Arkadaşlar pasta iğrenç yapmışlar.
<laughs> Arkadaşlar evet.
Turuncu yapmışlar ya.
Evet, plaket rengini kırmızı yapmaları gerekirken turuncu sarı arası bir renk olmuş.
Anne.
Evet anneciğim.
Ama tadı çok güzel anne.
Ama tadı güzel.
Evet tadı güzel.
Pozumuzu verelim Nil.
El ele tutuşalım.
İşte yüz bin arkadaş grubumuzun ispatı buraya da yazdık. Pastamızı getirelim mi? Pastamızı getirelim. Buraya ilk önce bir sehpa getirelim ama. Nil bekle, sehpayı koyayım. Sehpamızı da getirdik. Pastayı umarım düşürmeden getirebilir. Yoksa yerden yiyeceğiz pastayı öbür türlü. Hadi bakalım. Pasta, pasta, pasta geldi. Pasta. İşte kocaman bir kutu. Nil şöyle çevirelim. Şurada mumlarımız var. Dur. Ben yaklaştırayım kamerayı, sen arkadaşlara göster. Arkadaşlar pastamız. Dur çıkaralım, sonra yakından gösterelim.
Anne düşeceğiz.
Ay düşerse yazık olur ya pastamıza. Açtım. Şimdi ben bunu kaldıracağım, sehpanın üstüne koyacağım.
Ee, sen o kaldır, ben bu tutuyu çekeceğim.
Sen de kutuyu al.
Anne sakın düşürme.
Hayır düşürmem. Yakından göstereceğim arkadaşlara, dur.
Rujumu sileceğim ama yiyeceğimiz zaman.
Ha, sen ruj mu sürdün?
Evet.
Arkadaşlar pastamız işte bu şekilde, gördüğünüz gibi plaket kısmını turuncu yapmışlar. Biz kırmızı istemiştik.
Ama yine de tadı güzel.
Tadı güzel. Nil hemen parmaklamaya başladı bile. Küçük toplarını da yiyor. Bakın üstünde böyle küçük küçük turuncu toplar var. Şöyle yakından yüz bin plaket yazımızı da göstereyim. Nil telefon çalıyor. Bir, iki.
Bir, üç, üç, iki, bir.
Ay ya o tarafa gitti arkadaşlar bütün konfetiler ya. Bu tarafa dağıldı, görmediler. Ya biz ilk defa konfeti patlattık arkadaşlar.
Çok güzel.
Çok güzeldi bakın.
Anne hepsini ben diğer tarafa alacağım.
Tüh ya, size gösteremedik.
Ama buraya da ama çiçekli var, çiçekli var.
Çiçekli mi var? Dur arkadaşlara yakından göstereceğim ya. Patlattık ama onlar göremedi. Bakın arkadaşlar bütün konfetiler bu şekilde evin diğer tarafına geldi hep ya.
Ben hepsini diğer tarafa alacağım.
<laughs> Tüh, çok üzüldüm.
Ben çok düşünmedim. Ben çok eğlendim.
Sen gördün ama arkadaşlar göremedi Nil.
Olsun.
Olsun, ne yapalım, pastamızın üstüne de sadece bir tane konfeti gelmiş.
Çıkartayım dur.
Çıkart hadi. <laughs> Şimdi ne yapıyoruz?
Atayım şunu.
Eğlence başlasın. Arkadaşlar bizim bir sürü YouTube plaketimiz var. Çünkü çok fazla kanalımız var. Esra Games'e gelecek. Onu da sizinle paylaşacağım. Bu benim Esra Aydın yüz bin plaketim.
Bu.
<laughs> Bu benim oyuncak halim yüz bin plaketim. Ve burada da Bebek T V'nin yüz bin plaketi var. <laughs> Getir bakalım Nil. Dur gösterelim arkadaşlar. Bu da altın plaketimiz. Gördüğünüz gibi Yunanca kanalımın. Şimdi bir tane daha var.
Üst üste koyma.
Bu da oyuncak şekeri olan kanalımın plaketi, bir milyon abonelik. Bir tane daha vardı duvarda. Onu çıkartamadım. Orada kalsın ama şimdi sizlerle çok daha büyük bir aile alıyoruz. Esra Games'in yüz bin plaketi gelince de o plaketimi de bunların yanına asacağım arkadaşlar. Sizin sayenizde kocaman büyük bir aile olacağız. Sonra da inşallah hep beraber bir milyon kutlaması yaparız. Ve dans zamanı. Hadi.
Anne bıçak getireyim mi?
Gel. Önce bir kızımla oynayalım. yüz binin tadını çıkaralım. Nasıl da düştüm gözünden.
Dur!
Ne oldu?
Pomponlarımı alacağım.
Tamam. En güzelinden. Ben de konuşalım artık. Gel hadi şöyle kenara çekelim. Sayın şımarık tavrı. Burun kaşıkları benimki geliyor. Usul usul yanıma yanaşıyor. Oyna benle misketi haydi oradan izlesin tüm ahali. Benimki geliyor. Nasıl bunun dansı ya? Oyna benle misketi haydi oradan izlesin tüm ahali. Çok güzel, evet. Ne ışıklarını açalım mı tacının?
Olur.
Bakın arkadaşlar, Nil'in kafası yanıp yanıp sönüyor. Nasıl da kaçmışın gözümden.
Ben bunları sallıyorum. O, o kaşıkları.
Evet. Pastamızın tadına bakalım. Hadi. Şarkımızı açtım. Dur pastamızı yakına. Nil pembe sandalyeni al ve otur. Kamera karşısına ışık saçıyor yıldızım.
Mum evet.
Pastamız yanıyor. yüz bin abonemiz. O ne sen elleme, yakma.
Anne ya.
Yakalım mı? Tamam.
Üfleyeceğiz.
Birlikte üfleyelim. Ay elimi yakmadan ve yakabildim. Nil, yüz bin plaketin altında ışık gibi parlıyorsun, ışık saçıyorsun yıldızım. Şimdi pastamızı üflüyoruz sizler için.
Bir, sen mavi üfle, ben pembeyi. Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç, hadi.
Harika, bravo. yüz bin lira, inşallah bir milyon olacağız en kısa süre içerisinde. Şimdi pastamızı keseceğiz. Arkadaşlar bakın ya, kırmızı olması gerekirken turuncu turuncu duruyor.
<laughs>
Çok saçma bir YouTube pastası oldu.
Ama çok güzel.
Yine de sevimli. Ne, ne tarafını vereyim pastanın?
Bu beyaz tarafını ver.
Beyaz tarafını ver.
Şurayı istemiyorum, çok kötü.
Şu kısmını bölmeyelim zaten.
İğrenç orası. Çok kötü.
Jöle gibi bir şey değil mi? Hiç güzel değil.
Şöyle.
Tamam, hadi bakalım. Kes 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 kes. Ortadan neredeyse yüz bin plaketimizin plaket kısmını kestin Nil. İndir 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 indir. Aferin. Tamam, buradan da yeter artık. Şimdi ilk dilimini Nil'e veriyorum.
Anne orayı istemiyorum ben.
Tamam, o kısmını ben alacağım senden.
Ben şu kısmını istiyorum.
Dur. Arkadaşlar plaket kısmı olmamıştı zaten. Biz çikolatalı bir pasta yaptırdık. Al, al bakalım, aldım ben o kısmı. Kız düşürüyorsun yerlere. Al bakalım pastayı. Hayır yeter Nil, çok aldın.
Çatal.
Al bakalım çatalını da. Afiyet olsun anneciğim.
Sen de ye.
Ben de bir pasta dilim alayım.
Şunu silip geliyorum.
Rujunu sil de gel. Aman hanımefendi, rujunuzu hemen silin. Nil, bu arada en sevilen e, yu, şey Avatar World videomuz neydi Esra Games'te? Hemen ona bakalım. Onun küçük bir kısmını gösterelim. Nasıl? Geliyor. En popüler videomuz arkadaşlar Avatar World Pınar ve Aliş yeni villaya taşındı videomuz. Daha sonra ikinci en çok sevilen Avatar World annem hamile kız kardeşlerim. Üçüncüsü de Avatar World bebek okulunda lisede liseye neymiş? Liseye arkadaşlarımın komik hikaye. Arkadaşlar ya sizleri çok seviyorum. Bu süreçte hep beraber yol aldık ama ben de bir pastanın tadına bakayım. Yani Nil burada tek başına bitiriyor bütün pastayı. Ben de tadına bakıyorum. Sizleri çok seviyoruz. Avatar World videolarında ya da istediğiniz başka oyun videoları varsa kanalımıza aşağıya yorumlara yazın. Sizleri çok seviyoruz.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Size teacher oynayalım mı?
Evet, istiyorsanız Scary Teacher oynayalım. Aşağı yorumlara yazın ve
Arkadaşlar, orada ben ne görüyorum? City Teacher geldi. Olamaz.
olamaz. Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Şans dileyim.
Abone olun, yorum yazın.
Abone olun, like atın.